Masal, seninle en çok kim oyun oynuyor? Anneanne mi dede mi? <laughs> Sana en çok kim çikolata alıyor? <laughs> Sana en çok kim şeker alıyor? Peki seni en çok kim gezmeye götürüyor? Seninle en çok kim evcilik oynuyor? Sana en güzel çorbayı kim yapıyor? <laughs> Peki sana kim patates kızartıyor? Seninle kim top oynuyor? <laughs> Aa, ikisi de mi oynuyor? Saklambaçı hangisi oynuyor? İkisi de mi? Peki sen en çok hangisini seviyorsun? Yaşasın!